Herkese yeniden merhaba. Bugün sizin için ıslak görünümlü bir makyaj yapmak istedim. Bahar aylarında, yaz aylarında bence özellikle canlı, parlak, sağlıklı ciltler çok göze çarpıyor ve ben çok beğeniyorum. Kendim aslında günlük makyajımda da daha çok bu görünümü kullanıyorum. Umarım sizin de hoşunuza gider. Başlayalım. İlk olarak yüzümü çok iyi bir şekilde nemlendirmem gerekiyor. Kuru ciltlerin özellikle atlamaması gereken bir adım. Ben de Diadermine'in günlük kremi var. Onunla nemlendireceğim. Sonra parlak, ışıltılı bir baz kullanacağım. Bu Flormar'ın Skin Highlighter'ı. Pembe bir highlighter aslında. Ama bunu baz olarak da kullanabiliyorsunuz. Ben daha çok baz olarak kullanıyorum yani. Evet, aydınlatıcımı da uyguladım. Şimdi daha ıslak bitişli bir fondöten kullanacağım. O da Rimmel London'ın meşhur Wake Me Up fondöteni. Bir sünger yardımıyla uyguluyorum. Çünkü sünger ıslak olduğu için daha hafif ve daha ıslak bir görünüm sağlayacak benim için. Evet, fondötenimi uyguladım. Şimdi yine çok hafif bir kapatıcı uygulayacağım. Garnier'in gözaltı BB kremi. Kapatıcımı da uyguladım. Ben hemen bir kaşlarımı düzeltmek istiyorum. Kaşlarım için de Wet n Wild'ın Mega Clear kaşlarımı kullanacağım. Benim kaşlarım birazcık şekilsiz ve kalın. Bu tarafım da yarık olduğu için diğer tarafıyla hiçbir zaman eşit kalınlıkta olmuyor ne yazık ki. Bunun için de yapabileceğim hiçbir şey yok.
Bu arada ben kaşlarımı doldurmuyorum. Dediğim gibi zaten kalın. Doldurduğumda çok kötü bir görüntü <laughs> oluyor. Gözlerimde tabii ki de bir krem far kullanacağım. Maybelline'in Color Tattoo'larından On and On Bronzer. <laughs> Bu bir bronz rengi şu şekilde. Öncelikle şöyle simli birazcık ışıltılı bir kahveyle gözümün üzerine bir gölge yapacağım. Daha sonra da krem farımı göz kapaklarıma uyguluyorum. Şöyle biraz yukarı da taşırabilirsiniz. Gölge yaptığınız yere doğru. Evet, krem farımı sürdüm. Biliyorsunuz ki altın altın ışıltılar daha böyle canlı bir görünüm sağlıyor. Bu yüzden ben Sephora'nın bu küçük farından ortadaki altın rengini kullanacağım. Bunu sadece göz içlerime ve göz altıma birazcık gelecek şekilde uygulayacağım. Gördüğünüz gibi çok daha ışıltılı ve aydınlık oldu. Göz altlarıma beyaz bir kalem süreceğim. Göz kapaklarınıza aslında küçük küçük noktalar koyarak ince bir eyeliner sürebilirsiniz. Ama ben şu an, daha doğrusu kamerada video çekerken eyeliner çekemiyorum. Niyeyse bunu bir türlü beceremedim. Çünkü çok yakından böyle bakmam gerekiyor. Eyeliner sürsem mi sürmesem mi o yüzden kararsızım. Süreceğim sanırım. İnce bir eyeliner süreceğim. Eyeliner olarak Golden Rose'un bu çok sevdiğim dip liner'ını kullanacağım. Bu da ıslak bitişli bir eyeliner. Daha doğrusu dip liner. O yüzden bunu tercih ettim. Eyeliner'ımı sürdüm. Şimdi rimelimi uygulayacağım. Rimel olarak Rocket Volume Maskarayı kullanacağım. Tabii ki her zaman olduğu gibi. Alt kirpiklerime rimelimi de uyguladım. Şimdi yüz makyajımın devamına geçiyorum. H&M'in bu birazcık aydınlık veren, yani biraz simli bir yapısı var. Bu bronzerını kullanacağım.
Bu makyajda krem allık çok çok daha güzel olacaktır ama benim krem allığım yok. <laughs> O yüzden bir ruju, pembe bir ruju Wet n Wild'ın yanaklarıma hafifçe uygulayacağım. Evet, allığımı da uyguladım. Şimdi fondötenimden önce sürdüğüm highlighter'ı aydınlatıcı olarak uygulayacağım. Yüz makyajım bitti. Ruj olarak da tabii ki parlak bir ruj kullanacağım. Önce çerçeveliyorum. Ve Maybelline'in bu ne oluyor bilmiyorum gerçekten. Silinmiş ismi de. Lip gloss'unu uygulayacağım. Makyajımın bitmiş hali bu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra ne tür videolar çekmemi istiyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum. Lütfen bana yorum bırakın. Videomu beğenmeyi unutmayın ve lütfen kanalıma abone olun. Sosyal medyada da videomu paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın. Yeniden görüşmek üzere.